Kıymetli kardeşlerim, bir gün Abdullah İbni Es-Sakafi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a gelerek kendisine nasihat etmesini istedi ve bu dünyada ne yapmak, ne yapmam gerektiğini bana söyler misin ya Resulallah dedikten sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın da beni ihtiyarlattığı dediği sure olan Hud suresindeki o ayeti Abdullah İbni Es-Sakafi'ye tekrarladı. Ayet şu: Kul amentu billah. De ki Allah'a iman ettim. Ve daha sonra da festakim. Sonra da dosdoğru ol. Değerli kardeşlerim, doğruluk ağır bir yüktür. Herkes taşıyamaz. Doğruluk kıymetli bir mülktür. Herkese nasip olmaz. Allah'a emanet olun.